Rahim olan Rabbinden anlamına gelen bu ayetin doğru okunuşu Min Rabbin Rahimindir. Tecvid ile bu ayet Mir Rabbir Rahim diye okutulmaktadır. Bu ifadenin bir manası bulunmamaktadır. Hangi meal yazarı veya müfessir vardır ki ayetlere mana vermek istediğinde tecvidli okuyuşa baksın. Tabii ki mana tecvidli okunuştan değil, tecvidsiz okunuştan çıkarılır. Tecvidli okunuştan Kur'an meali ya da Kur'an tefsiri yazılamaz. Ayet Mir Rabbir Rahim şeklinde okunursa üç kelime bir kelime gibi ağzımızdan çıkar ve hiçbir manaya ulaşılamaz. Min kelimesi manası sözlükte bulunabilen bir kelimedir. Rabbin kelimesi manası sözlükte bulunabilen bir kelimedir. Rahim'in kelimesi manası sözlükte bulunabilen bir kelimedir. Mir Rabbir Rahim lafzı sözlükte yoktur. Günümüz tecvidi bu ayeti manasız bir ifadeye dönüştürmektedir.